حافظين. بسم الله الرحمن والقانتين والصادقين. فبأي آلاء وله الجوار. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر.
İSEDAK, ülkelerimiz arasında dayanışma ve işbirliği kültürünü güçlendirme ve ortak bir lisan ve anlayış birliği geliştirme potansiyeli ile küresel ve bölgesel tehditleri fırsata dönüştürmemizde önemli bir stratejik araçtır. Farklı gelişmişlik düzeylerine sahip ülkelerimizi yirmi sekiz yıldır düzenli bir şekilde bir araya getiren İSEDAK, ülkelerimize kalkınma deneyimlerini paylaşma imkanı sunmaktadır. İSEDAK çerçevesinde derinleştireceğimiz işbirliği ve eşgüdüm ile ülkelerimizi küreleştir, küreles, küreselleşme sürecinin pasif aktörler, aktörleri olmaktan kurtarabilir, süreci yönlendiren özneler olarak küresel güç dengelerinde hak ettikleri konuma getirebiliriz. Başkanlığını yapmaktan onur duyduğum İSEDAK'ın çalışmalarını yakından takip ediyorum. Ülkelerimizin işbirliğimizi derinleştirmeye yönelik gayretlerini umut verici olarak görüyorum. Potansiyelimizi hayata geçirme aşamasında hepimizin daha fazla çaba göstermesi gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu düşüncelerle tüm delege ve misafirleri içtenlikle selamlıyor, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Küresel ticaretin görünümü de genel ekonomik görünüme paralel biçimde kötüleşmiştir. Kaydedilen göreli iyileşmelere rağmen önümüzdeki dönemde belirsizlikler ve risklerin süreceğini ima eden bu veriler ışığında ülkelerimiz arasında daha sağlam ve kalıcı işbirliği tesis etmenin önemi kaçınılmaz biçimde kendini göstermektedir. Karşı karşıya bulunduğumuz sorunları ortak bir anlayış Geliştirerek, politikalarımızı uyumlaştırarak, bilgi ve birikimlerimizi paylaşarak aşabileceğimizi düşünüyorum. İSEDAK İzleme Komitesi'nin yirmi sekizinci toplantısında yapacağınız çalışmaların ülkelerimizin güçlenmesine, halklarımızın huzur ve refahının artmasına katkı sağlamasını diliyorum. Başkentimiz Ankara'da iyi vakit geçirmeniz dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Floor to Ambassador Hamid Opaloyeru. On behalf of the government of Turkey, I would like to express my sincere thanks to His Excellency Ekmeleddin İhsanoğlu, Secretary General of the O I C, for his kind remarks in his message.
Secretariat for their continuous support to the economic and commercial cooperation among the O I C member countries. We hope our gathering here within the framework of COMCEC will strengthen the cooperation in the area of trade through the trade preferential system among the member states of the O I C, and also enhancement of cooperation in priority sectors such as agriculture, tourism, and transportation.